Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Fransa'dan Türkiye açıklaması. Finlandiya'nın NATO onayı memnuniyet verici. Fransa Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Fransa dün Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolünün onaylanmasını memnuniyetle karşılıyor. Bu müttefiklerce otuzuncu ve son onay kararı artık Finlandiya'nın ittifaka resmi olarak katılmasının önünü açtı denildi. Açıklamada Fransa'nın NATO'nun Temmuz iki bin yirmi üçte Litvanya'da düzenlenecek Vilnius zirvesinde bu iki yeni müttefiki kabul edebilmesi için Türkiye ve Macaristan'ın İsveç'in katılım protokolünü onaylamasına ilişkin beklentisine yer verildi. Açıklamada İsveç ve Finlandiya NATO ile önemli ve birlikte çalışabilir askeri yeteneklere sahiptir. Üyelikleri Avrupa Atlantik bölgesinin güvenliğine ve tüm üyelerinin çıkarları doğrultusunda Atlantik İttifakı'nın güçlenmesine belirleyici ölçüde katkı sağlayacak ifadelerine yer verildi. Öte yandan Finlandiya'nın NATO'ya katılımına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen protokolün onaylanmasına ilişkin kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.